Baby. Evet arkadaşlar, iki tane video çektik. Biri de diğeri Rainbow Friends. Şimdi de Gart Garten of Banban çekeceğiz. Ve ben bu oyunda çok kötüyüm. Dilek'le beraber. Elif çok iyi.
Öyle bir ki o işte de burada kalırdı.
Elif warte mich. Und Divak.
Beni de. Dilek, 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 yani dilek.
Hayır, senin ismin Divak.
Dilek değil.
Ben Dilak demiyorum. Divak.
Dilek değil.
Dilak demiyorum zaten. Divak diyorum. Elif girin.
Arkadaşlar.
Direkt şu an bende siyah bir ekran var. Sende?
Bende de.
Ablanda da mı öyle?
Aha. O böyle kadınlar falan o da var mı?
Evet, şu an öyle bir şey oldu.
Bende de. Ya da öyle oldu.
Elif, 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 Elif neredesiniz?
Bir dakika, bir daha yükleniyor.
Dilek ablan nerede?
Bu burada var.
Elif hadi. Elif benim drone'um nerede?
Burada kapatayım.
Elif drone'um nerede benim?
Bu benim mi?
Elif bu ne? Ne yapacağım?
Alacaksın kumandayı.
Aldım. Bu ne? Dilek bunlar ne işe yarıyor? Hiçbir şey anlamadım.
Nerede?
Evet, ben bir kere oynadım bu oyunu.
Tabii ki de oynadım.
Ama biraz çok çok unuttum. Bir sene önce oynadım. A, drone'um nerede benim?
Ya en yakın odaya ışınlanmak için sağ fare. Aha anladım. Tamam o zaman çağır. Benim nerede? Peki gel. Ehe. Elif de bekliyor. Bak. Bastı beni oraya.
Orada.
Ne yapıyoruz Elif şu an?
Sen şuraya bak kendine bak.
Niye? Elif, Elif gelsene.
Bak. Çağırma şeyi burada. Buna basacağım. Şöyle çağırıyorum. Hemen yanına geliyor.
Elif bana da öğreteceksin. Elif bana da öğret çabuk.
Buraya, buraya da mesela ben şuraya gitmesini istiyorum. Böyle basıyorum, oraya gidiyor.
Elif bana da öğret.
Evet, ben hep buraya basıp basıp duruyorum.
Elif öğret çabuk.
Çağırayım mı? Hemen geliyorum. Bak adamın yanına çağırıyorum, tamam mı?
Elif bana da öğret. Ben nasıl yapacağım?
Altta hani kumanda var ya.
Ya?
Dur. Ekranı bir göstersen. He, şu el var ya.
Evet bu.
Evet, onun yanındaki şey, ona basınca o şeyde robotunu e, çağırıyorsun.
Okey şu.
O o şeyde nereye gitmesi mesela sen mesela oraya git diyorsun, basıyorsun oraya git, oraya basıyorsun, sonra gidiyor oraya.
Tamam okey. Drone çağır. Gel buraya drone. Drone'um nerede benim, yok.
Burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız?
Elif ben burayı biliyorum Elif. Elif ben burayı biliyorum.
Yumurta bul.
Yumurta değil mi? Yumurta bulmak değil mi Elif?
He.
Elif yumurta bulmak değil mi bu?
Evet.
Hatırlıyorum bak bunu. Hatırladım. Robot. Robot. Şurada dur.
Birisi buldu. Birisi buldu bir tane.
Elif robota git dedim. Robot gitmiyor.
Evet. Aa, ben bir tane yumurta buldum. Yumurtayı nasıl aldın? Aldım bir tane. Sonra o tane için ağzına sokacaksın. Tamam. Gideyim hemen sokmaya. Gel, ağzına sokacağım seni. Tamam. Soktum.
Elif ben bir yere git deyince gitmiyor benim drone'um. Niye?
Elinde beyaz nokta var ya.
Evet.
O orada ayarlıyorsun nereye
Yaptım mesela, git dedim şu an oraya. Gidecek mi?
Yok. Az önce yumurta aldım.
Git artık. Tamam, benim yanıma çağırdım. E, yanıma da gelmiyor. Bak bastım.
Yukarı, yukarı bak.
Eee, bak şu, tam şuraya git dedim.
Bak Bak.
Gidiyor mu? Gitti mi? Gitti, tamam. İyi tamam iyi. Aferin. Drone'cum bekle burada.
Yok mu?
Ben ben bir altı ay ben üç tane buldum, koydum ağzına.
Ee,
Elif yaptık galiba. Daha lazım mı?
bilmiyorum, ağzından mavi kart ya da turuncu kart çıktı mı?
Bilmiyorum. Hiç, hiçbir şey çıkmamış.
Hani bir...
Bitmedi. Elif ben drone'umu tahtanın yanına çağırdım.
Tamam.
Tamam. Tahtanın yanında duruyor. Yumurta buldunuz mu Dilek?
Bir tane buldum.
Elif koy.
Ben hiç bulmadım.
Elif ben ben üç tane buldum. Hepsini de ağzına attım.
Ben bir tane. Bu tam burada benden mükemmel. Ah, şurada buldum.
Ben de buldum bir tane.
Bu çekil oradan, ağzına sokacağım.
Tamam ben attım ağzına.
Ben de attım. Ya benim robotum nerede? Gelsene.
Elif sen, sen yukarıya bak. Belki oradadır.
Ben, ben.
Tamam ben de yumurta buldum.
Baba, baba mesela birisi bulacak bana da geliyor ve onu ağzına sokacak.
Elif drone'umuzun yanına ışınlanabiliyor muyuz?
Bulduk bulduk. Circle, circle round, circle, circle round, turning, turning, castle, circle, and we go to round.
Zuckermar Zwiebel drauf. Pudel mit Bodenraum. La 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 da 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 da.
Ablam burada iç, içeride.
Minga minga.
Kokuyu, Cookie.
Dilek buradan sonra asansörlü bir yere gideceğiz. Ben öyle hatırlıyorum. Değil mi Elif? Buradan sonra asansörlü bir yere gideceğiz.
Ne?
Buradan sonra böyle asansör gibi bir yere gideceğiz değil mi? Yani böyle ama işte ich weiß wie es ist, aber ich kann nicht erklären. Elif çekiç buldum.
Tamam.
Elif kırdım. Gelin Elif. Neredesiniz? Dugulde dungulda ka. Dilek en zor yerdeyiz.
Öldü, öldüğüm neredeyim?
Dilek benim de hep öldüğüm yerdeyiz. Elif nereye gidiyorsun?
Düğmeye bastım, düğmeye.
Ya bir Elif. Tık tık tık.
Umut gir. Girdim. Ee, düştü.
Ay. Elif bir tur daha oynayacağız bu turdan sonra.
Ay baba.
Dilek bu turdan sonra bir tur daha.
Tamam. Tamam.
Öldün mü Dilek?
Evet.
Ablan?
Düştüm, ne yapayım?
Elif sen de mi öldün?
Ee, düştüm ben.
Direkt tekrar oynamaya bas gel buluşalım seninle.
Nereye basayım?
Oynamaya biliyorsun sen nerede olduğunu. Üstte bir yer.
Ee,
Dilek. Hah.
tamam bastım oynamaya.
Dugule dungule. Dilek bak önündeyim.
Ee,
Dilek gel ablanı bekleyelim oturup.
Neredesin?
Burada.
Ee, orada bir şey çok koltukta bekliyorum. Ne yapacağız şimdi?
Dilek ben çöpün üstüne atlamak istiyorum. Ha. Ha.
Bir şey diyeceğim. Ne yapalım o zaman?
Ee, ablan ölene kadar bekleyeceğiz ya da kazanana kadar. Dilek ben o sırada YouTube bakacağım. Diğer telefondan. Seninle konuştuğum telefondan.
İşte Squid Game'deki en üzücü beş
Nereye alacaksın?
YouTube bakacağım.
oyuncu. beş
Ha, tamam.
numarada Yang için önemsiz bir oyuncu.
Ablan gelince söylersin bana.
Ama yine de oyuncunun çok vardı ve dışarı çıkıp ne yapacaklarına dair planlar yapmışlardı.
Bu tane Ama en
Sırada Giyong var. Onun Önemli değil.
Neden şu an? Burada R yedi yapacak, yaptı. Yaptı. Yok, bunların hepsi yeşil. Hayır, ben yaptım yaptım bir şey. Yok. Ama şey yanıma geldi yanıma.
Dilek ben saklandım, beni bul Dilek. Ben saklandım, beni bul Dilek.
Saklandın mı?
Evet, beni bul hadi.
Umut. Buradasın.
Hayır.
Buradasın.
O ben değilim Dilek. Harbiden o ben değilim.
Şoför gidiyorsun buraya içeri gidiyorsun.
Ya Dilek. Dilek çık çık. Dilek şimdi sen saklan, ben bulayım seni. Elif tam gelmiş. Üç kişiye gelin.
Ben geliyorum ben merak etme. Tamam mı?
Dilek gelin. Elif gel.
Giremiyorum.
Dilek çık çık.
Çıkmayın çıkmayın gir gir gir. Hayır. Umut çık.
Dilek bir tek sen gelemedin. Dilek sen gittin mi gelmedin mi?
Gelmedi.
Elif ben ge- geldim. Sen çıkmayın dedin ya. Bekleyin beni. Bekleyin. Geliyorum.
Burada saklandım.
Geldim Dilek.
Saklandım ben de.
Dilek saklanmak vakti değil. Hadi Elif gel. Elif gel, çabuk gel. Elif gel. Elif gel. Dilek çık. Dilek gir gir.
Umut.
Ne oldu?
Umut bırak evin videosu olur mu?
Şimdi Brookhaven'da ne yapacağız?
Bilmiyorum. Karakterler biliriz.
Dilek. Dilek aklıma bir oyun geldi Brookhaven'da. Brookhaven'da bir karakter seçeceğiz Squid Game'den ve o karakteri en güzel yapan kazanacak.
Olur tamam.
Dilek ama ablan sana yardım etmesin.
Yani çıkalım mı?
Ha Dilek bu turdan sonra, bu oyundan sonra.
Tamam.
Tamam mı Dilek? Elif neredesin? Elif, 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 Elif.
Ben çıkacağım çünkü ben az sonra banyo yapacağım.
Banyo mu yapacağım?
Aha.
Elif o zaman hızlı hızlı yapalım. Elif çabuk gelin. Hızlı hızlı yapalım o zaman.
Nasıl hızlı yapacağım? Evet, o yüzden çıkalım.
Deneyeceğiz. Çıkalım mı?
Aha.
Ya da hızlı hızlı mı yapalım Elif?
Çıktım. Çıkalım, çıktım ben.
Elif çık. Tamam Brookhaven'a geçiyoruz. Bu videoyu yayınlayayım sonra.